9. sorumuzda hangisinde bir yazım yanlışlığı yapılmış diye sormuş bize. Feleğin çemberinden geçmiş. Çember kelimesi evet böyle yazılır. Bu B harfiyle ilgili bir sıkıntı var biliyorsunuz. Pembe, çember gibi kelimelerde kesinlikle N ile beraber kullanımı yanlış. Bu karşınıza çıkıyordur muhtemelen. Sakın bu hataya düşmeyin. M kullanılır her zaman B'den önce dudak ünsüzlerinden. Bu yüzden bir de bir yazım yanlışlığı yok. Kendini herkese ispat. İspat değil. Nedir doğrusu? İspattır arkadaşlar. P ile yazılmalıydı. O yüzden cevabımız Bursa. Çünkü burada yanlış yapılmış. Devam edelim. Ne var ki ayrı yazılmış. Buradaki ki de zaten bağlaç olan ki hiçbir sıkıntı yok. Vazgeçmek anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil ve bitişik yazılır. Her zaman bitişik yazılır. Sadece ne zaman ayrı yazılır? Eğer ortada mi soru eki varsa. Yani mesela daha önceki sorularda karşımıza çıkmıştı. Vaz mı geçmiş derse ayrı yazılabilir. Ama onun dışında mı kullanılmadığı tüm durumlarda bitişik yazmamız lazım. Bunu da attık. Vurdum duymaz da yine bitişik yazılan bir kelime. Böyle fiillerle yazılan bitişik kelimeler, birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Cevabımız Bursa. Kitap için ne yapacaktık? Açıklamadaki linke bakacaktık.